En e, hissederek her muhakkak ki her konserinizde, her sahnenizde söylediğiniz ve sizde mesela farklı duygular uyandıran bir şarkı var mı?
Yani şimdi genelde çok uzun şarkılar gelirdi. Çok uzun değil de çok şarkı gelirdi. İçinden seçerdik elli tane filan. Sonra onun yirmi tanesini kaset dediğimiz kasetlere koyarlardı. Ee, tabii ki beğenerek seçiyorduk. Ee, bir de çok çok hit ola, olabileceğini hissettim. Bir de ben mesela derdim ki bu çok güzel olacak. Ama onların plakçının seçtiği şarkı daha çok tutardı. Onların daha bir halk görüşü vardı, plak sanayi görüşü.
Başka bir gözü var tabii.
Ama benim tabii hepsini çok severek okudum. Bir kere sevmezsen, hissetmezsen, duymazsan okuyamazsın.
Olmaz, doğru.
Ee, mesela son zamanlarda benim eski şarkılarımdan e, neydi? Ay, isimlerini de unutuyorum, şarkıyı biliyorum da.
Üstüme düşme benim, teselli ver. Hangisi?
Şimdi Bir Teselli zaten şaheser, Sev Yeter.
İsyan et.